Herkese merhaba. Haziran ayı burç yorumlarıyla birlikteyiz. Bu videomda Koç ve Başak burçlarının Haziran ayı gündeminden bahsedeceğim. İkinci kısımda ise Terazi ve Balık burçlarının Haziran ayı gündeminden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Sevgili koçlar, Haziran ayının ilk haftası ailenizin kaynakları ile ilgili bazı kolaylıklar ve şansa sahip olabilirsiniz. Bu hafta borç alıp vermemek faydanıza olabilir. Dünyaya ait olaylardan çok soyut olaylarla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Ayrıca bu hafta Yay burcunda gerçekleşen dolunay kendinizi daha ileri seviyede geliştirmek ve entelektüel konularda ilerlemek isteyeceğinize işaret edebilir. Yabancı kültür insanlarla ilgili deneyimler yaşayabilir, uzak yerlere seyahatler ve eğitim konuları gündeminize gelebilir. Haziran ayının ikinci haftası eğlenmek, sosyalleşmek, sevdiklerinizle bir arada olmak için harika fırsatlar yakalayabilirsiniz. Başkalarına çekici gelebilir, arzu ve isteklerinizi gerçekleştirmek konusunda fırsatlar yakalayabilirsiniz. Borsa, spekülasyon gibi konularda şans sizden yana olabilir sevgili koçlar. Arkadaş çevrenizde bazı manipülasyonlara uğrama durumu oluşabilir. İlişkilerde tutku ve kıskançlık konularına ekstra dikkat etmenizde fayda var. Haziran ayının üçüncü haftası Satürn'ün retroya girmesiyle birlikte enerjinizde düşme ve içe dönüş zamanı başlayabilir. Bir durum değerlendirmesi veya hasar tespiti yapmak için uygun bir dönemde olduğunuzu söyleyebilirim. Eğer başarısız olduğunuzu ve hayatın iplerinin, iplerinin elinizde olmadığını hissediyorsanız, eksik kalan konularda düzenleme yapmak ve toparlanmak için uygun bir zamandasınız. Bu dönemde depresyona meyilli olabilirsiniz. Kendi yeteneklerinize dair güvensizlik duyuyorsanız konuyla ilgili akışta kalmanızda fayda var sevgili koçlar. Haziran ayının son haftası fiziksel güç konularında şans sizden yana olabilir. Başkalarına yardım etmek için harekete geçmek, şifa aramak ve şifa bulma konusunda şanslı etkilere sahip olabilirsiniz. Bu dönem erkeklerle olan tartışmalarınıza dikkat etmenizde fayda var. Eşinizin ve ortağınızın kaynakları konusunda şaşırtıcı durumlar yaşayabilirsiniz. Bencillik ve rekabet duygusu bu dönem ön plana çıkabilir. Spor yaparken sakatlanmalara karşı dikkatli olmakta fayda görüyorum sevgili koçlar. Sevgili boğalar, Haziran ayının ilk haftası ortaklı kaynaklardan, miras, nafaka, borç, alacak konularından yana şanslı etkilere sahip olabilirsiniz. Bu hafta ayrıca sezgilerinizin kuvvetlendiğini ve kendinizi daha yumuşak, yani daha ılımlı hissedeceğiniz bir döneme giriş yapmaktasınız.
Yay burcunda gerçekleşecek dolunay, ruh halinizin ve psikolojik sağlığınızın nedenle önemli olduğu konusunda aydınlanmalar yaşamanıza sebebiyet verebilir. Psikolojik olarak daha önce deneyimlemediğiniz duygularla başa çıkmak zorunda kalabilirsiniz. Sevgili boğalar, Haziran ayının ikinci haftası aşk yüzünden çıkabilecek kavgalar, ilişkilerde yanlış anlaşılmalar ortaya çıkabilir. Kendi görüşlerinizden fedakarlık etmek zorunda kalabilirsiniz. Zevkler ve isteklerde aşırıya kaçma, kendinizi alışverişe verme durumları söz konusu olabilir. Estetik kaygılar da ön plana çıkabilir. Bu hafta ayrıca kaderinize olabilecek tartışmalara da girebilirsiniz. Uzun zamandır ertelenmiş bir konu veya işin birden ortaya çıkması veya sizi zor durumda düşürmemesi için dikkatli olmakta fayda var. İtibar kayıpları bu dönemde söz konusu olabilir. Kişilik değişimi yaratacak bir takım olgularla karşılaşabilirsiniz. Çevrenizden ayrılma veya büyük bir taşınma olayı yaşayabilirsiniz sevgili boğalar. Haziran ayının üçüncü haftası Satürn'ün durağan pozisyona geçmesiyle birlikte bireysel çabalarınızı bir gruba dahil olarak yürütmek ve ortak ideallere yönelik konularda işbirliği yapmak için bir takım düzenlemeler yapmanız gerekebilir. Gruplar içerisinde aldığınız bazı sorumluluklarda tereddüte düşmeniz olası. Arkadaşlarla ilişkiler bazen tam istediğiniz gibi sıcak ve samimi gitmeyebilir ve kendinizi topluluklar içerisinde gösterememekten şikayetçi olabilirsiniz. Haziran ayının son haftası anlamlı rüyalar görebilir, inzivada veya içe çekilmede huzur bulabilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu, Haziran ayının ilk haftası ticarette, ikili ilişkilerde, davalar konusunda şans sizden yana olabilir. dört Haziran'da gerçekleşecek olan yay dolunayı evlilik hayatınızda ortaklarla veya varsa rakipleriniz olan ilişkinizi mercek altına almak için yoğun çaba sarf edebilirsiniz. İlişki içerisinde kendi hislerinizi ve duygularınızı, ilişkiden ne gibi duygusal bir tatmin aldığınız sizin için önem kazanabilir. Haziran ayının ikinci haftası zihinsel olarak olumlu ve stresten uzak olmak konusunda şanslı etkilere sahip olabilirsiniz. Sevdiklerinizle sohbet etmek, eğlenceli vakit geçirmek için uygun bir zaman diliminde olacağınızı söyleyebilirim. Mülakatlar, sunumlar için pozitif etkiler söz konusu. Kardeşlerinizle ilgili güzel gelişmelere şahit olup kutlama yapabilirsiniz. Bu hafta ayrıca çevrenize hükmetme isteğinizin artacağını söyleyebilirim. Alışılmamış bir çevreye girmeniz de söz konusu olabilir. Yabancı kişilerle tanışma ve ilişki kurma durumları gündeme gelebilir. Kişiliğinizde de değişiklikler söz konusu olabilir. Yeni tanışmalar ve ilişkiler bu dönem gündeminize yansıyabilir. Haziran ayının üçüncü haftası toksik ilerleyen ilişkiler konusunda bilinçaltınıza açılan yaraların şifalanmaya başlayacağı, Bunun için kendinizde yoğun dürtüler hissedeceğiniz ya da mecbur kalacağınız durumlar söz konusu olabilir. Çocuklarınızın sağlığıyla ilgili şifalanma dönemi ve rahatlama yaşayabilirsiniz. Haziran ayının son haftası kariyer yaşamınız ve toplum görünürlüğünüzle ilgili ipleri elinize almak açısından bazı değerlendirmeler yapmanız gerekebilir. Eksiklikleri tamamlamak bu dönemde birçok sorumluluk yüklenmeyi gerektirebilir. Özel hayatınızı dengeye oturtup ev yaşamınızı bir düzene sokmanız kariyer anlamında size fayda sağlayabilir. Bu dönem iletişim konularının aksadığı, düşüncelerinizin çakıştığı ve anlaşmazlıkların ortaya çıktığı durumlar yaşanabilir. Anlaşılmadığınızı düşünüp kendinizi yalnız kalmış hissedebilirsiniz. İletişim konusunda toparlanmak için geniş ve esnek bir bakış açısına sahip olmak, bu sebeple de keskin kararlardan kaçınmak gerekmekte. Bu dönem ayrıca akciğer ve solunum konusuna da dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. Sevgili Yengeç burçları, Haziran ayının ilk haftası gelecek idealleriniz ve dileklerinizle ilgili şansın sizden yana olduğunu fark edebilirsiniz. Arkadaşlıklarınız bu dönem size fırsat getirebilir. İçinde bulunduğunuz grup ve sahip olduğunuz inançlarla ilgili şans sizden yana olabilir. Haziran ayının ikinci haftası eğitimlere yönelik para harcamanız gerekebilir. Sizinle aynı ideale sahip kişilerle tanışıp olumlu destekler alabilirsiniz. Ailenizden maddi destek sağlama ihtimaliniz söz konusu. Borç ve alacaklar konusunda zorlanma ihtimaliniz var. Geçmişten gelen alacaklı olduğunuz konularda öfke patlamalarına karşı sakinliğinizi korumanız gerekiyor. Haziran ayının üçüncü haftası iş alanında yeni tecrübeler edinebilmeniz için yabancı kişilerle tanışabilir, yurt dışından ya da uzak yerlerdeki kişilerden ilham alabilirsiniz. Bu dönem yeni ilişkilere karşı tedbirli ve şüpheci bir yaklaşımınız olabilir. Yabancı kültürlerle tanış, tanışmak, uzak yerlere seyahatler yapmak, üniversite eğitimine başlamak için ön çalışmalarınızı tamamlayabilirsiniz. Kendinize ait bir felsefe veya ideolojiyi geliştirmek için uygun bir dönemde olduğunuzu söylemek isterim. Bu dönem günlük tutmak ve düşüncelerinizi yazıya dökmekte fayda var. Haziran ayının son haftası riskli değişikliklere açık olabilirsiniz. Kariyeriniz birdenbire değişebilir, ilişkilerinizde yeni ve farklı bir yaklaşım sunabilirsiniz. Önemli iş anlaşmaları konusunda iki kez düşünmenizde fayda görüyorum. Hayatınızda otorite konumundaki kişilere karşı isyan edebilme durumu veya zıtlaşma durumu söz konusu olabilir. Yani bu kişilerle biraz sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu konularda biraz dikkat etmenizde fayda var. Sevgili Aslan Burcu, Haziran ayının ilk haftası iş ve kariyer anlamında ilerlemek için gösterdiğiniz çabaların ödülünü almanın tam zamanı olduğunu söyleyebilirim. Sosyal statünüz ve prestijiniz artabilir, tanınma ve kabul görme konusunda olumlu destekler yaşayabilirsiniz. Bu hafta ayrıca sanatsal yeteneklerinizin de arttığını fark edebilirsiniz. Hayatınızdan memnun olma ve keyif konularında daha iyimser hislere sahip olacağınızı söyleyebilirim.
Geçmişteki tecrübelerinizi pratiğe dökebileceğiniz fırsatlar sizlerle. Haziran ayının ikinci haftası ilişkiler açısından sevgi dolu bir iletişim yakalayabileceğinizi söyleyebilirim. Dünyaya daha olumlu gözlerle bakabilirsiniz. Şık ve bakımlı görünmek için bir takım operasyonlar ya da harcamalar yapabilirsiniz. Gezip eğlenme, hayattan keyif, hayattan keyif alma anlamında hayatınızın hareketlendiğine şahit olabilirsiniz. Bu hafta ayrıca kaderiniz olabilecek tartışmalara girebilirsiniz. Uzun zamandır ertelenmiş bir konu veya işin birden ortaya çıkması ve sizi zor durumda bırakmaması için planlı programlı hareket etmenizde fayda var. Kaza ve yaralanmalara karşı da dikkatli olmanız gerekmekte. Hayatınızda dönüm noktası yaşatacak bir takım yol ayrımlarına girebilirsiniz. Haziran ayının üçüncü haftası eşiniz ve ortağınızla ilgili maddi konularda tartışmalar yaşayabilirsiniz. Kendinizi para harcarken özgür hissetmeme veya harcamalarınızdan suçluluk duyma durumları söz konusu olabilir. Eşinizin maddi olarak zor bir dönemden geçmesi, kredi başvuruları, borç alacak konularında bir takım düzenlemeler e, yapmanız gerekebilir. Maddi konularda çabalarınızın göz ardı edildiğini düşünebilirsiniz. Bu dönem kendinizi kısıtlanmış veya hayal kırıklığına uğramış hissedebilirsiniz. Sabır ve cesaret göstermeniz gereken koşullar oluşabilir. Haziran ayının son haftası sakarlıklar konusunda dikkatli olmanıza fayda var. Aile içerisinde beklenmedik tartışma, geçmişten gelen konuların ortaya çıkması, akrabalar arasında çatışmalara karşı sakinliğinizi korumanız gerekebilir. Sevgili Başak Burçları, Haziran ayının ilk haftası uzmanlaşmanız gereken konular, yabancılar, uzak yerlere seyahatler, üniversite ve eğitim hayatı konusunda olumlu destekler sizlerle. Sınava girecek olan Başak Burçları için şansın bayağı aktif olduğunu gözlemledim. Ayrıca bu hafta kaynaklarınızı arttırmak için olumlu destekler sizlerle. Yatırım yapma konusunda sezgilerinizi kullanabilirsiniz. Haziran ayının ikinci haftası tatil amaçlı uzak yerlere seyahat edebilirsiniz. Bencillik etmeden kendinizi sevdiklerinize adayabileceğiniz bir dönem söz konusu. Bu dönem ayrıca yaşadığınız ilişki size biraz stres kaynağı olabilir. Maddi kayıplara uğramamak adına kaynaklarınızı doğru idame edip etmediğinizden emin olmalısınız. Bu dönem tayin konuları aktif olabilir. Organizatör veya yöneticiyseniz farklı şubelere veya başka bir yere tayin durumu söz konusu olabilir. Veya şehir dışından böyle bir teklif alabilirsiniz. Mesleki itibar ve güçlü pozisyona erişmek konusunda şansın sizden yana olduğunu fark edebilirsiniz. Bu dönem kibre kapılmamakta fayda var. Alışılmamış bir çevreye girebilirsiniz. Alışılmamış tanışmalar ve ilişkiler söz konusu olabilir. Haziran ayının üçüncü haftası ilişkiler anlamında sıkıcı ve tatsız deneyimler yaşayabilirsiniz. Hem iş hem de özel hayatınızda yüklendiğiniz sorumluluklardan dolayı bunalmış, yıpranmış ve strese girmiş hissedebilirsiniz. Bu dönem gerçekçi bir bakış açısı kullanmak ve organize hareket etmek işinizi kolaylaştırabilir.
Sizin için bir şey ifade etmeyen her türlü ilişkide sonlanma yaşayabilirsiniz sevgili Başaklar. Haziran ayının son haftası uzun zamandır ertelediğiniz ameliyat konuları gündeme gelebilir. Ateşe bağlı hastalıklarda tedavi sürecine girebilirsiniz. Bu dönem farkına varamadığınız teknik aksaklıklarla mücadele etmeniz gerekebilir. Ayrıca trafik kazalarına veya sakarlıklara karşı da dikkat etmenizde fayda var. Keyifli bir Haziran ayı geçirmeniz dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.